Waking up the street. I just want you all to hear it. Waking up the street.
Herkese merhaba. Ee, bugün e, annemin Instagram'da paylaşmış olduğu bir fotoğraf vardı. Soru cevap e, fotoğrafı. E, onu yapacağız. Şimdi çok sorulan sorular, bize gelen sorular.
Evet. Sıkça gelen sorular vardı.
Onu çekmeye çalışacağız.
Onların hepsini bir araya toplamak istedik ve cevaplayacağız bunları. Ee, şimdi böyle üstten hemen belli bir sıraya göre değil, üstten gelen sırasına göre okuyorum. Ortak sorular da çok fazla cevapladım deyip geçeceğiz. O yüzden çok uzun olmasını da istemiyoruz. Zehra Toprak sormuş, Deniz sevgilisiyle aynı sınıfta mı?
E, hayır, kendisiyle aynı sınıfta değilim. Hatta kendisi e, bir üst sınıfta. <laughs>
Ee, makyajın yaşam tonu çok güzel kız ya demiş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ezgi sormuş, merhaba Arzu Hanım, bir gününüz nasıl geçer, neler yaparsınız? Sanırım gün içinde evde yalnız oluyorsunuz. Kızınızla beraber neler yapmaktan mutlu olursunuz? Bunları merak ettim. E, teşekkür ederim e, Ezgi. E, gündüz bazen yalnız oluyorum, bazen dışarı çıkıyorum, bazen annemlerle oluyorum. Akşam üzeri de Şimal genelde böyle geç saatlerde geliyor. Birlikte yapmaktan hoşlandığımız şeyleri aslında çok daha önce söylemiştik ama e, böyle son zamanlarda mesela müzik dinlemeyi seviyoruz. Biraz daha büyümeye başladıktan sonra gene böyle makyaj, kozmetik biraz ortak alanımız.
Hı hı.
Film seyretmeyi seviyoruz.
Dedikodu yapmayı seviyoruz.
Evet, gıybetin dibine vuruyoruz.
<laughs> Evet.
Ee, kötü anlamda değil yani, yanlış anlaşılmasın öyle.
Evet. <laughs> Olan olayları alışveriş şeklinde birbirimize.
Fikir alışverişi yapıyoruz birbirimize ve e, alışveriş deyince tabii ki alışveriş yapmayı da seviyoruz birlikte.
Evet.
Zevklerimiz tutuyor. Birbirimize katlanabiliyoruz en azından.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Burcunuz nedir? Kocaman kocaman öpüyorum sizi demiş Hilal Öztürk. Hilal'cim teşekkür ederim. Ben Aslan Burcu'yum. Yükselenim Akrep.
Ben Yengeç Burcu'yum. Yükselenim Aslan. Düşündüm. <laughs> Bir anda düşündüm.
<laughs>
<laughs>
Kızınızın sevdiği makyaj malzemeleri neler ve markaları denmiş. Bununla ilgili biz bir video çekmiştik genç kızlar için. E, makyaj malzemeleri ve cilt bakım ürünleri diye.
Hı hı.
E, bir sekiz on video kadar önce sanırım, oraya bakarsanız sevinirim. İkinizin favori dudak nemlendiriciniz nedir? Sizi seviyorum. Adımı söylerseniz sevinirim demiş Elif Ülker. E, favori dudak nemlendiricim benim bu aralar, e, yani daha önce yıllarca Burt's Bees olmuştu. Ama bu ara Blistex'in bu tüpte olanını, daha doğrusu bu çevirmeli olanını severek kullanıyorum.
Ee, benim de Nivea'nın mavi kapaklı klasik yoğun nemlendirenlerini seviyorum.
Şimdiki evet. Yeliz Erkan sormuş, ikinizin de en çok sevdiği maskara ve lip balm demiş. Lip balm'ı söylemiştik.
Hı hı.
Ee, benim bu aralar en çok sevdiğim maskara Maybelline'in The Falsies Black Drama olanını çok seviyorum. Uygun fiyatlı olarak en güzel. Onun haricinde yüksek fiyatlılardan da Lancôme maskaralarını oldukça seviyorum ben.
Ee, ben de <laughs> Oriflame'in e, evet.
The One. Ee, Ayşe Leyting sormuş. Ayşe'cim yurt dışından biliyorum takip ediyor bizi. Ne tür kitaplar okuyorsunuz? En son okuduğunuz kitap kitaplar demiş. Ee, ben böyle işte şey severim, birazcık böyle gerilim, korku, işte polisiye, cinayet ya da böyle biraz daha düşündürücü, bulmacalı e, kitapları severim. E, çok uzun zamandan beri kitap bitiremiyorum maalesef. Bu aralar böyle biraz daha fazla yoğun, işte blog vesaire, YouTube daha fazla vaktimi alıyor açıkçası.
E, Stephen King'in bu e, şeyi okuyordum, Karakule serisinin. Sanıyorum en son okuduğum Çorak Topraklar'da üçüncü kitabı, yanlış hatırlamıyorsam. Elimde birkaç tane devam ettiğim var ama bitiremedim en on- onları.
Ne okuyorsun şu an?
Yani şu anda mesela Jean-Paul Sartre'ın Bulantı'yı aldım, onu okuyorum. Ee, böyle bir elli altmış sayfa kadar falan okudum. Ee, daha elimde birkaç tane Tess Gerritsen mesela çok severim, onun kitapları var. Ee, birkaç tane okuyacağım var inşallah. Bir başlarsam bir hızla devam ediyorum ama şuralar biraz duraksadım, üzülerek söylüyorum maalesef.
Ben e, ne tür kitaplar severim? Fantastik genelde seviyorum ben. E, onun dışında şu aralar biraz klasik kitap okumayı seviyorum. En son e, Nar Çiçekleri'ni okudum. E, şu anda Şeker Portakalı'nı okuyorum. Eskiden okumam gereken <laughs> kitabı e, şimdi okuyorum ama
Şeker Portakalı'nı ben sana okutturmak için yıllarca ne kadar...
e, küçükken çok inatçı, inatçıydım klasik kitap okumamakta. Şimdi daha yeni yeni bakınıyorum.
Hı hı, hı. Sevindim ben de bak şimdi.
Evet. <laughs>
<laughs> E, asla bıkmadan tekrar tekrar izleyebileceğiniz filmler hangisidir demiş C C Altıntaş. E, herhalde ikimizin aslında bir tane aklımıza gelen var defalarca seyrettiğimiz. Ben çok üst üste seyretmem ama iki tane benim aklıma geldi.
İki ya da üç tane saysak. <laughs>
Ben çok arka arkaya böyle aynı filmleri seyretmeyi sevmem ama bir tanesi Titanic, diğeri de
Titanic tabii ki. <laughs> Ha evet, düşündüm ama evet.
Harry Potter serisi. <laughs> Başka ne geldi ortak seyrettiğimiz, hani böyle arka arkaya birkaç kere seyrettiğimiz filmler? Hani küçükken seyrettiğimiz animasyonları falan saymıyoruz tabii de.
Aa, şey e, Prenses Koruma Programı.
Evet, yani o tarz böyle işte Demi Lovato'nun bilmem nenin falan olduğu filmleri de evet birkaç kez böyle ya anne buradaki şu sahne ne güzeldi işte bak Paris'e gitmiş yok bilmem ne yapmış falan diye böyle onları seyretmek keyif veriyor evet gerçekten.
<laughs> Evet. Evet evet evet.
Teşekkür ediyorum ee, sana tekrar. Kime söylemiştim? C C'ydim. Özlem Kılınç otuz dokuz. Vallahi ben de hemen hemen kızınızla aynı yaştayım. Erkek arkadaşıyla sizi nasıl tanıştırdı merak ettim demiş.
Tanışmadılar.
Henüz tanıştırmadı. Duyurulur.
<laughs>
Ben de parmak sallıyorum. Üstüne alınması gerekenler alınabilir. Kızınızın sevgilisi olmasına nasıl tepki verdiniz? E, tepki vermedim arkadaşlar. Yani e, artık belli bir yaşa gelmiş olan tabii ki daha küçükler için de bir şey söyleyemem çok. E, bir de yani şunu söyleyeyim. Her ailenin, her e, kişinin e, bu konulara bakış açısı farklıdır. Ama ben kişisel olarak kendi fikrimi söylemek istiyorum. E, özellikle bu yaşlarda işte lise ve daha sonraki çağlarda birinin karşı cinsle e, arkadaşlık yapması, sevgilisi olması ya da sizin deyiminizle diyebilirim. E, bence olabilir yani gayet normal karşılıyorum. E, o yüzden
Teşekkür ederim.
o yüzden e, benim öyle büyük bir tepkim olmadı yani.
<laughs>
Çünkü hani Şimal küçüklükten beri bu tarz şeylerle biz çok konuşuruz.
Evet.
E, o konuda ben yeterince onu açık ve bilgili yetiştirdiğimi düşünüyorum. O yüzden de ona güvenim sonsuz. E, dediğim gibi ben hiçbir mahsur görmüyorum.
<clears throat>
Bütün bir günün nasıl geçer ablam, teşekkür ederiz demiş. Onunla ilgili daha önceki videomda bir cevabım vardı.
Az önce de zaten
Gene söylemiştim aynı şekilde. Kızınızın ilk sevgilisi olduğunu düşündüğünüzde ne kadar sevgilisi meraklısınız siz ya. <laughs> Arkadaşlar hani her şey sorun dedim. Hani e, özel sormayın deyince soru gelmiyor da bu kadar da yani. <laughs> Neyse e, düşündüğünüzde ne hissettiniz? İlk sevgilisi kaç yaşında oldu? Size kızınızı seviyorum demiş. Kozmetik delisi yirmi iki. Ya ne düşündüm? Bir anne olarak düşündüğüm şey vay bu kadar büyüdü mü diye e, düşünüyorsunuz. Yani her gün baktığınızda biraz daha büyüdüğünü görüyorsunuz. Eski fotoğraflarına baktığınızda vay işte dişleri dökülmüş, bu çocuğun şimdi sevgilisi var. Ben de işte yaşlandım falan filan gibilerinden e, yani benim açıkçası düşündüğüm tek şey e, tabii ki bu kadar ne zaman büyüdü ve e, umarım üzülmez oluyor. Birisiyle birlikte olduğu zaman, bir arkadaş olduğu zaman umarım kızımı mutlu edebilecek ve üzmeyecek birisi olsun diye düşünüyorum. E, kaç yaşında oldu? O,
E, bu yaz oldu.
Evet, on dört on beş diyebiliriz.
on, on, on beş, evet.
Gene makyaj malzemeleri ve markaları denmiş. E, kullandığı kapatıcı markası
E, şey, The Balm'ın Time Balm'ını kullanıyorum.
Time Balm'ını kullanıyor. Medium muydu rengi sanırsam?
Light Medium'du sanırım.
Medium light, tamam. E, Elçin Soy o kadar çok soru göndermiş ki bazılarını tamam eleyebilirim belki diyeceğim. E, boş zamanlarınızı nasıl geçirirsiniz demişler. Ben müzik dinlemeyi seviyorum, biraz dinlenmeyi seviyorum, böyle e, düşünmeyi. Bir takım planlar işte blogla ilgili vesaire ilgili yapmayı seviyorum.
Yabancı dizi izlemeyi seviyorum ben de.
E, her ikimizin de boyu ve kilosu denmiş. Kilo konusunu es geçiyoruz. Kilo verdiğimi biliyorsunuz ama hala söyleyebilecek kadar da az olduğunu düşünmüyorum. Benim bir altmış iki bir altmış üç boyum. Deniz'in.
bir altmış yedi benim de.
E, en sevdiğiniz içecek demiş. Ben su içmeyi çok severim.
Benim de Ice Tea.
Kilonuz ve diş teli hakkında bilgiler demiş. Arkadaşlar diş teli burada anlatılacak kadar kısa bir konu değil.
<laughs> Evet.
Ee, gerçekten çok merak ediyorsanız çeker miyiz onunla ilgili ayrıntılı bir video?
Olabilir eğer, eğer isterseniz.
Birkaç tane ayrıntılı video burada cevaplanmayacak şekilde mesela bir tanesi de
Bu soruyu atladım galiba.
hangisi? Ha, Türk ve yabancı şarkıcılar en son. Elçin'den çok soru geldiği için onları şey yaptım, böyle hemen elemek istedim.
Evet.
Ee, ya Türk şarkıcılardan çok açıkçası şey yapmam ama mesela Tarkan'ı böyle güzel kaliteli şarkılarını, eski şarkılarını severim. Yabancılardan da yani George Dalaras diyeceğim. Tek benim yıllardır sevdiğim bir Yunan şarkıcı.
<laughs> Ee, Türklerden Duman, Teoman, <laughs> Şebnem Ferah, e, Mor ve Ötesi grup olarak böyle daha gider aslında. E, yabancı olarak da aslında yabancı olarak belirli bir kişiyi sevmiyorum. Hangi şarkı daha çok kulağıma hoş gelirse.
Dönemsel olarak değişiyor değil mi?
Evet, yabancılarda değişiyor ama Türklerde genel olarak bu düzlükte gidiyor.
Sadece ikinizin bildiği ve herkesten sakladığınız bir şey var mı? Çok seviyorum, ismimi videoda söyler misiniz demiş Sıla.
Evet.
Var tabii ki. Ama sadece ikimiz biliyoruz.
Tabii ki. Evet. O yüzden söyleyemeyiz.
<laughs> Ne var?
<laughs>
Yani ben de e, küçüklüğümden beri Şimal'de de böyle bir şeyimiz vardır bizim. İlk bir şey olduğumuz zaman hep birbirimize haber veririz.
Evet.
Yani hala ben öyleyim. Şimal'de öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani bir değil belki birden fazla şey vardır ikimizin bildiği.
Evet.
O yüzden böyleyiz yani. Yine e, Tumblr beş, bir, iki, üç, dört e, diye yine kız erkek e, arkadaşlıkları hakkında söylemiş. Türk anneler, yabancı anneler olarak ayırmıyorum. Kızınızın en sevmediğiniz huyu, bundan bahsetmiştim. E, kızınız hangi tip liseye gidiyor? Anadolu Lisesi'ne kazandı. TEOG'da kaç puan aldığını söyler misin? En azından bir fikir olsun.
Ee, üç yüz yetmiş sekiz puan aldım. Hiç yani çalışın. <laughs> Diyebileceğim tek şey çalışın. Ben kendime çok güvenerek girdim sınava. Sınav, sınava. Kendime çok güvenerek girdim. Ee, böyle daha sınavların tarihleri belli olmadan işte ben Kabataş'ı kazanırım, Galatasaray'ı kazanırım gibi, e, hayallerim vardı ama olmuyor. O yüzden çalışın diyorum. Kesinlikle.
Evet.
<laughs>
Ee, yani arkadaşlar birkaç tane gerçekten ciddi talep geldi. Hem e, Snapchat'ten falan da. Vaktimiz oldukça bir diş telleri hakkında video çekmeyi düşünüyoruz. Biri TEOG ve ders çalışma sistemiyle ilgili. Hatta Sevilay geldiği zaman böyle bir açık oturum şeklinde üçümüz yapalım.
Evet.
TEOG'da ben böyle ortada sizi yönetici olayım hatta.
Evet. <laughs>
E, yapacağız onu aklımızda arkadaşlar. Ee, en çok sevdiğiniz Türk dizisi ikinizin de demiş. Ben dizi seyretmiyorum arkadaşlar. Yani seyredersem yabancı dizi seyrediyorum. Türk dizisi hiç seyretmiyorum. Güneşin Kızlarına bir ara bakıyordum ama son bir buçuk aydır e, artık çığırından çıktığını düşündüğüm için ona da bakmıyorum.
Poyraz Karayel tabii ki. Tek ge-, tek geçerim.
Bilmiyorum yani bana sorarsanız hani dizi makyajı falan yapın diye bilmiyorum gerçekten, o yüzden arkadaşlar.
Tek geçerim. <laughs>
Kızınızın adını Şimal Deniz koymasaydınız ne koyardınız veya erkek olsaydı ne koyardınız? Şimal Deniz'den başka bir isim düşünemiyorum ben. Yani e, kesinlikle çok ona yakışan ve oturan bir isim olduğunu düşünüyorum. Ama eğer erkek olsaydı tek istediğim bir erkek ismi vardı.
Toprak. <laughs>
Kıbrıs'a hiç gittiniz mi? Gitmek ister miydiniz? Ben gittim ama Şimal doğmadan önce gitmiştim. Çok oldu. on altı on yedi sene oldu. Ee, olur yani e, gidilmeyecek bir yer değil ama gidersen bir dahaki sefere, e, geçen sefer Ağustos'un cehennem sıcağında gitmiştim. Daha böyle Nisan Mayıs ayları gibi falan gitmeyi düşünürüm.
Ben de isterim. Ben, benim zaten dünyayı gezmek hayalim olduğu için isterim kesinlikle.
Gerçek mesleğiniz nedir e, ve küçükken hangi mesleği yapmak isterdiniz demiştiniz. Bununla ilgili daha önce cevap vermiştim ama iktisatçıyım arkadaşlar. E, küçükken annemden de dolayı öğretmen annem, ben de öğretmen olmak isterdim. Hatta üniversitede bir dönem okulda kalmayı ve öğretim görevlisi olmayı düşündüm ama sonra e, hayat şartları maalesef böyle değişti bir anda. Farklı şeylere doğru gitmiş oldum. Yine kızınızın sevgilisi olması hakkında ne düşünüyorsunuz denmiş. Atladığımız yok herhalde değil mi?
Sanırsam, e, Hobileriniz nelerdir?
Şöyle bir tekrar göz gezdirelim.
Fobilerim böcek ve örümcek cinsi yaratık <laughs> kesim. Ee, ve karanlıktan korkmam, yalnız kalmaktan korkmam. Örümcek ve böcek galiba sadece.
Benim öyle çok ciddi anlamda düşündüğüm bir fobim yok. Yani hani düşünüyorum, sanmıyorum. Favori dudak nemlendiricimizi söyledik. Burcumuzu söyledik. Ee, şurada iki tane de şey vardı. D M olarak gelmişti.
Hı.
Hemen onlara da bakayım.
Ee, şey soruyordu
Gene hiç ama hiç bıkmadan kullandığınız dudak ürünü nedir?
Ee, şey sanırım Benefit'in kırmızı e, hem yanaklar hem dudaklar için, evet, onun kırmızı olanını hiç bıkmadan kullanıyorum, evet.
Hmm, Benetint. Yani benim de öyle tek bir ürünüm yok aslında ama e, elimdeki mesela en eski dudak, dudak ürünleri hep M A C'e ait. M A C ürünlerini oldukça seviyorum ama son zamanlarda yerli markalarda güzel ürünler çıkarttı. Onlar da vazgeçilmezim olmaya e, adaylar diyebilirim. Son soruda e, Servinaz Kuru sormuş. Benim sorum, sinirlendiğinizde veya üzüldüğünüzde kafanızı dağıtmak için ne yaparsınız?
Ee, sinirlendiğimde veya üzüldüğümde ne yaparım? Güzel soru. <laughs> E, müzik dinlerim yüksek ihtimalle ya da uyurum. <laughs> Uyurum ben yani sinirlenmesem de uyurum.
Aynen arkadaşlar, yani hani Deniz'in de biliyordum ben böyle cevap vereceğini. Eğer böyle hani çok ağır, yorgun ve böyle halsiz hissediyorsam e, uyumaya çalışırım. Uyuyamam gerçi ama en azından yatıp böyle kafamda düşünmeye çalışırım. E, ama son zamanlarda artık onu da pek yapmıyorum. Takıyorum kulağıma kulaklığı, son ses beynimdeki sesleri durdurmaya çalışıyorum. Çok çok iyi geliyor bana. E, burada da bir ortak noktamız daha çıktı. Biliyordum ben ama e, ortaya çıktı yani.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Cevaplarınızı mümkün olduğu kadar böyle cevaplamaya çalıştık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız tabii ki ara ara çekeriz yenilikler olduğu sürece. Dediğim gibi yeni videolarımız olacak ama tatilde olduğu kadar sık olmayacak maalesef. Hem hava kararıyor hem çok yorgun geliyor Deniz okuldan, vaktimiz olmuyor açıkçası. O yüzden bunları da belirtmek istedim sizlere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
İstek videolarınız varsa yorum olarak bırakmayı da unutmazsanız seviniriz.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.